Evet. Domateslerinin tohumları böyle çıkarılıyor arkadaşlar. Domates tohumu yerli tohum. Kendi tohumumuzu kendimiz yapıyoruz böyle. Getirecek mi daha? Tamam, kapatıyorum. Evet, yerli tohum domates tohumları. Ne diyorsun yine? <laughs>
Şeye, santrifüjü kapatıverelim.
Ha, santrifüjü kapatayım. İşte burada bir sürü domatesimiz var. Bunların hepsinin tohumları çıkacak. Yerli tohum.
Emmimin canı istedi.
<laughs> Emmimin canı istesin.
O göre şimdi.
<laughs> Tamam, görsün. İşte bakın. Domates. İşte bu yerli tohum.
Şimdi dokunamıyorum.
Evet, böyle domates tohumlarını çıkarıyoruz. Bunları kurutacağız. Ondan sonra seneye hazır olacak. Evet. Yerli tohumlarımız.